Karesi iki yüz elli altı olan bir doğal sayının karekökü aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Şimdi karesi iki yüz elli altı olan bir doğal sayıdan bahsediyorsa o zaman bu doğal sayıyı a olarak seçersek a sayısının karesini aldığımızda iki yüz elli altı sayısına eşit olması gerekiyormuş. Aynı zamanda bizden bu a sayısının da karekökünün kaç olduğu isteniyor. Şimdi öncelikle a sayısının değerini hesaplayacak olursak burada a kare iki yüz elli altı verildiyse her iki tarafın karekökünü alarak a'yı bulabiliriz. Burada iki ile karekök götürdü, a kaldı ve diğer tarafta da iki yüz elli altıyı on altının karesi olarak yazarsak karekökle de iki götürecek ve on altı olarak bulmuş olacağız a değerini. Bizden a değerinin karekökünü istediği için o halde karekök on altının değerini hesaplamamız gerekecek. on altı da dördün karesi olduğu için yine buradaki karekök ve iki götürecek. Doğru cevabımız o zaman dört olarak bulunacak. Şıklara baktığımızda da doğru cevabın D seçeneği olduğunu görüyoruz.